Günün özeti. İstanbul yeniden kapanır mı? Merak edilen bu soru kabine toplantısından sonra yanıt bulacak. Kabinede alınacak yeni kararları Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklayacak. İllerin renk haritası güncellenerek yeni önlemler alınacak. İstanbul'da koronavirüs önlemleri kapsamında bugünden itibaren birçok yere girişte HES kodu zorunluluğu getirildi. İstanbul'da kahvehane, lokal, berber, nikah salonu girişinde artık HES kodu göstermek şart oldu. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, eşi Selvi Kılıçdaroğlu ile birlikte ikinci doz koronavirüs aşısını oldu. Kan pıhtılaşması yüzünden ölümlere sebep olduğu iddiası sonrası Avrupa'daki AstraZeneca aşısı paniği sürüyor. İrlanda ve Hollanda ile birlikte aşının kullanımını durduran ülke sayısı 10'a ulaştı. Dünya Sağlık Örgütü sözcüsü, ölümlerle ilgili verileri inceledik. Bugüne kadar aşılamadan kaynaklandığı kanıtlanmış bir ölüm olmadı dedi. Danıştay'ın andımızın okutulmama kararına MHP lideri Bahçeli'den sert tepki geldi. Yazılı açıklama yapan Bahçeli, HDP'li bölücülerin fezlekelerinin TBMM'ye gönderilip milli dayanışma şuurunun çelikleştiği bu günlerde öğrenci andı kararı pimi çekilmiş bir bombadır. Danıştay bu yanlıştan dönmeli. Türk milletinin tarihi hasletleriyle, çiğnetilemeyecek emanetleriyle oynamaya teşebbüsten vazgeçmelidir ifadelerini kullandı. Mansur Yavaş, Erdoğan karşısında %36,7'ye ulaşıyor. Bu sonuç Optimar'ın yaptığı anketten. Hürriyet yazarı Abdülkadir Selvi'nin aktardığı ankete göre Cumhurbaşkanı adayları sıralamasında %25,5 ile birinci sırada Erdoğan, %8 ile ikinci sırada Mansur Yavaş geliyor. Ekrem İmamoğlu ise üçüncü sırada. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Mansur Yavaş'ın yarıştığı bir ikinci turda Erdoğan %41,2 oy alırken Mansur Yavaş %36,7'ye ulaşıyor. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin vereceği okuryazarlık eğitimi kapsamında ihale açtığı, ihaleye tek katılan gazeteci Enver Aysever'in 20 kişiye vereceği eğitim için 18 günde günlük 13.250 lira kazanacağı iddiaları tartışma yaratmıştı. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, Aysever'i sevenler sevmeyenler üzerinden belediye hedef alınıyor. Rakamlar bile doğru değil dedi. Aysever de hayatında hiç ihaleye girmediğini, defterlerinin denetime açık olduğunu söylemişti. Ayasofya Camii Başimamı Profesör Doktor Mehmet Boynukalın'la AK Parti Grup Başkan Vekili Özlem Zengin arasında kadın erkek tartışması var. Ayasofya Camii İmamı Boynukalın, Dünya Kadınlar Günü için paylaştığı sürekli kadın cinayetleri vurgusu, kadını erkeğe düşman etmeye çalışan bir sloganik medya propagandasıdır ifadeleri nedeniyle kendisine tepki gösteren Özlem Zengin'e cevap verdi. Bir araştırmacı ve akademisyen olarak 30 yıldır İslam'ı incelemem beni bu sonuca götürdü. İşim bunu insanlara anlatmak. Herkes işini yapsın dedi.
Bugün Suriye'deki iç savaşın 10. yılı. 10 sene önce bir grup gencin duvar yazısı ve ardından başlayan sokak protestolarıyla fitili ateşlenen savaşta 600 binden fazla kişi hayatını kaybetti. 12 milyona yakın kişi evlerini terk etti. Savaşın yıl dönümünde Cumhurbaşkanı Erdoğan da Bloomberg'e yazdı. Amerika'ya seslenen Erdoğan, Biden yönetimi kampanya döneminde verdiği sözleri tutarak Suriye'deki trajediyi sonlandırmak ve demokrasiyi müdafaa etmek için bizimle birlikte çalışmalıdır dedi. Suriye için 3 seçenek sıralayan Erdoğan, en makulü Batı'nın Türkiye'yi desteklemesidir ifadesini kullandı. Mısır'la 2013'te durma noktasına gelen ilişkiler normalleşecek mi? Mısır Dışişleri Bakanı Sami Şükrü, Ankara-Kahire hattında yaşanan hareketlilikle ilgili ilk kez konuştu. Şükrü iki ülke arasında temasın olduğunu doğruladı. Ancak normalleşme için Türkiye'nin Mısır'ın ilkeleri ve amaçlarıyla uyum göstermesi gerektiğini söyledi. İran Devrim Muhafızları yeni bir yeraltı füze kenti kurduklarını duyurdu. Yeri açıklanmayan füze kentinin görüntüleri devlet televizyonunda yayınlandı. İran Dışişleri Bakanı Muhammed Cevat Zarif, Biden yönetimine nükleer anlaşmayı canlandırmak için İran seçim sürecine girmeden önce acele etme çağrısında bulundu. Şubat ayında konut satışları geçen yılın aynı dönemine göre %31 azaldı. En çok konut satışı İstanbul, Ankara ve İzmir'de, en az satış Bayburt, Ardahan ve Tunceli'de oldu. Din İşleri Yüksek Kurulu 2021 fitre miktarını 28 lira olarak belirledi. Diyanet bu meblağın nakdi ya da gıda gibi maddelerden aynı olarak da verilebileceğini belirtti. Bitcoin hafta sonundaki rally ile 61 bin doları gördükten sonra yeni haftaya düşüşle başladı. Bitcoin neredeyse %9,2'lik düşüşle 56 bin dolar civarında işlem gördü. Bloomberg HT'ye konuşan Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank ise risk barındıran kripto para piyasasını başıboş bırakmayacaklarını belirtti. Dünyanın en zengini Elon Musk şirketi Tesla'daki ünvanlarda değişikliğe gitti. En dikkat çeken değişiklik şirket CFO'suna Bitcoin'e özel verdiği Coinlerin Efendisi ünvanı oldu. İspanya'da hükümet haftalık mesaiyi 4 güne düşürmekle ilgilenen şirketler için bir deneme süreci başlatmayı kabul etti. Hükümet deneme süreciyle ilgili detayları önümüzdeki günlerde açıklayacak. Müzik dünyasının en prestijli ödülleri olan Grammy'ler, Los Angeles'ta düzenlenen törenle 63. kez sahiplerini buldu. Beyoncé ve Taylor Swift en büyük 4 ödülü kazanan kadın sanatçılar oldu. Beyoncé en çok Grammy ödülü alan kadın olarak tarihe geçti. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, gündemden haberdar olmak için de bildirimleri açmayı unutmayın.